Fatma Hocam merhaba. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim Recep Hocam. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam, iyiyim. Günlerdir uğraşıyoruz. Bir türlü denk gelemedik. Bugüne kısmetmiş yayınımız. Hocam
Evet, evet.
sizi uzun zamandır ben yorumlarınızı takip ediyorum. Analizlerinize çok kıymet veriyorum, önem veriyorum. Kendi çalışmalarımda sizin özellikle astroloji hakkında orta noktalar konusundaki tecrübelerinize bizlere kattığınız için teşekkür ediyorum. Onları da çok kullanıyorum. Her zaman da takip ediyorum. Sizin kanalımızda olmanız, sizinle yayın yapmak benim için büyük şans.
Benim için de, benim için de.
Hocam size ilk önce şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz Venüs Retrosu'nda Venüs Satürn'e kavuşum yaptı ve Trump'ın bir açıklaması oldu.
Hı hı.
Aynı zamanda Neptün de Koç burcuna girdi biliyorsunuz 30 Mart'ta. Şimdi Venüs Retrosu bitti ve Venüs düze dönüp Satürn'e yeniden kavuşum yapacak. Bu acaba bir bu şimdi karşı taraftan bir cevap olabilir mi?
Hı hı. Aslında şu an kavuşumda diyebiliriz. Kavuşum enerjisinde exact olma aşamasında. Zaten siz de hepimiz yani kripto camiasında ya da piyasaları takip eden kişiler olarak her an 5 dakika arayla farklı konuşmalar, işte A derken yok B dedik ya da işte anlaştık anlaşmadık gibi tarzında şeyler çok fazla karşılaşıyoruz. Hatta biraz önce yine okudum, sabah bir açıklama vardı. Trump'ın 3-4 hafta içerisinde tekrar Çin'le görüşmelere başlayacağız ya da diğer ülkelerle anlaşmaya varabiliriz gibi bir haber okumuştum. Az önce yayına girmeden önce Çin dedi ki bizim böyle bir görüşmemiz olmadı.
Doğru.
Tamamen piyasayı manipüle edici, kendi istedikleri şeklinde piyasayı yorumladıkları, yönlendirdikleri bir süreç. Evet, onlar yaptıkları açıklamalarla birlikte piyasayı çok güzel yönlendirmeye çalışsalar bile şu an aslında konuşulanların hiçbirinin Satürn'ün ve Venüs'ün yöneticisi Jüpiter ve Neptün'le birlikte ya İkizler Burcu'nda olmasını Jüpiter'in nedeniyle çok sağlıklı açıklamalar olmadığını astrolojik olarak biz farkındayız ve görüyoruz.
Evet.
Tamamen piyasayı manipüle edici ve düzenleyici konumundalar. Bu açıklamaların hiçbiri de aslında geçerliliği olmayan, çünkü düşük pozisyonda bir zararda bir Jüpiter olması nedeniyle piyasanın manipüle edildiğinin farkındayız.
Ama şu an artık Venüs oradan ilerliyor ve Neptün'e doğru yolculuğuna başladı. Açıkçası Koç enerjisinde bir Venüs daha atik, daha e, ileri koşan bir piyasa görebiliriz. Ama biliyorsunuz burada yöneticiliği, yani Terazi burcunun yöneticiliğin karşısında olması nedeniyle de böyle çok sağlam adımlar göremeyeceğimiz aslında bize gösteriyor. Çünkü Neptün'le de kavuşacak. Bir gezegen Neptün'le kavuşuyorsa bilin ki onun altında bir illüzyon vardır. Yani farkında olmayan, arkada dönen hesaplar, bizim anlayamayacağımız yapılar gibi düşünebiliriz bunu. Neptün'le kavuştuğu zaman açıkçası Mars'ın yöneticisi Mars'ın da Aslan Burcu'nda olduğunu gördüğümüz zaman güç savaşlarının ortasında yine kalacağımızı aslında bize gösteriyor. Bu Mars-Plüto karşıtlığı da zaten ilerliyor biliyorsunuz.
Onu soracağım hocam.
Aha.
Onu soracağım. Şimdi en son Kova Aslan aksında Mars Plüto karşıtlığı biliyorsunuz 1945'te oldu ilk dekanlarda.
Hı hı.
Şimdi yine ilk dekanda oluyor. Bu aradan sonra Mayıs ayına bunun enerjisiyle gireceğiz zaten. Şu anda da aktif aslında ama bu Mars Plüto insanların hayatlarını nasıl değiştirecek? Dünyaya ne getirecek? Dünyada nasıl bir değişim tetikleyebilir? Çünkü bunun öncesinde şey varken Plüto Kova burcuna girmişken, Neptün de Koç burcuna girmişken Kova Aslan aksında Mars Plüton'un karşıtlığı gerçekten büyük bir dönüşümün işareti. Hatta yani bunu çeşitlendirmek istemiyorum. Ben ihtimalleri sıralamak istemiyorum da. Birçok şok edici olayın da habercisi aslında bu. Yani bunu bunu şu anda söyleyemeyiz.
Evet, evet.
Hani şöyle diyeyim, o kadar çok olasılık var ki, o kadar çok ihtimal var ki şu olur, bu olur diyemeyiz ama bu yıl içinde bunun hepsini göreceğiz. Teker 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 hepsini yaşayacağız. Bu bağlamda hocam bu Plüto Kova aksında e, Aslan'la karşıtlık yaparken neleri gündeme getirilebilir? Özellikle finansal konularda neler yaşanabilir?
Şöyle söyleyeyim, aslında biz bunun etkilerini çok biliyorsunuz bir Mars retrosu oldu. O dönem ve tekrar yengeç sürecine döndü. Tekrar yengecin son derecelerinden itibaren biz bu etkileri yaşamaya başladık aslında. Hem bireysel anlamda hem ülkece biliyorsunuz bir sürü farklılıklar, değişiklikler, yaşanmaması gereken şeyler yaşandığı için işte dışarıda insanların kendi haklarını savunması, Ülkeler arasından baktığımız zaman da güç gösterilerini şu an bir görüyoruz yani. Şu an evet bir savaş var ama bu ekonomik savaş üzerinden ilerliyor.
Evet.
Tüm ülkeler birbirine resleşmiş durumda. Ve artık biliyorsunuz Neptün bir devrini bitirdi. Bir kendi burcuyla bitirdi. Yeni bir döngüsünü başlatıyor ya Koç'la birlikte. O kadar özel zamanlardayız ki aslında ve biz bunlara tanıklık ve şahitlik ediyoruz.
Evet.
Hem kişisel bazda hem ülkece hem dünya bazında güçlerin birbirleriyle savaşları ve bunlara tanıklık etmek. Bu anlamda da bireysel olarak da bu güç savaşlarına insanların bireysel olarak artık dur deme zamanları geldi diyebiliriz. Çok önemli geçişler oldu o tarihlerde. Aslında bir baktığımız zaman da sanayi devrimiyle ilgili de bir sürü bitişin, farklılaşmanın da olduğunu görüyoruz. E, bu Venüs'ün Koç'ta olması, Mars'ın Aslan'da ve Plüto ile karşıtlığı yapması bu süreçlerin daha başlangıç olduğunu aslında. Yani şu an biz aslında bir fragman yaşıyoruz, başlangıç yaşıyoruz. Neptün ve Satürn biliyorsunuz Koç'a geçecek. Mayıs'ın sonu, Haziran gibi. Orada şu an yaşadığımız bir sürecin gördüklerimizi, şahit olduklarımız şu an bir başlangıç. Sonra tekrar retro yapacaklar.
Orada bir de hocam orada bir de Satürn geçiş yaparken bir de Jüpiter'le bir meşhur bir karemiz var.
Evet, karemiz var. Ben orada açıkçası tabii bir sürü olasılıklar var. Açıkçası ben orada kriptolarla ilgili bir düzenleme, bir regülasyon olmasını bekliyorum. Açıkça büyüklerin kalabildiği ya da güçlü olanın kalabildiği coinlerin kalacağını ve bir çok eleme olacağını ve orada da yasal düzenlemelerin aslında geleceğini düşünüyorum. Bu nedenle önümüzdeki dönemlerde işlemlerde tabii ki arkadaşlar bu yatırım tavsiyesi değildir ama işlemleriniz çok riskli olmayacak şekilde güvenle yapılabilecek ya da onun altından kalkabilecek pozisyonlarla devam edilmesi bence çok elzem bir konu.
Hı hı.
Çünkü bu Koç enerjisi biliyorsunuz böyle ataktır, atılgandır, hani kazanma enerjisi çok güdümlüdür. Tabii ki Mars Aslan'da da hani güç de verdiği için ve aralarındaki trine açısı da onları desteklediği için biraz böyle kazanıyorum, daha fazla kazanayım, daha fazla kazanayım moduna sokabilir. Onun için olabildiğince değişime ve dönüşüme, her an her şey değişebilecek diyor yani Plüton. Dikkatli olun diyor karşıtlık açısıyla, karşıdan gelecek her koşula, her şarta, her olaya karşı dikkatli olunması ve Hani dönüşüme ayak uydurmak deriz ya biz. O dönüşüme ayak uyduracak pozisyonda olmaları gerektiğini söylüyor aslında.
Evet. Anladım. Siz konuşurken ben Bitcoin haritasına baktım ya hocam, ben iki haritasına. Şu anda aktif olan 26 Nisan yani cumartesiden itibaren Güneş'in Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümüyle karesi var ve peşinden de
Hı hı. Hı hı.
3 Mayıs günü Jüpiter Satürn karesi var hocam. Peşinden de Venüs Plüto karesi var.
Hı hı.
4 yine 3 Mayıs'ta bu da oluyor. Ben Bitcoin haritasından geçtiğimiz yıllardaki verilere göre bakınca bu Venüs Plüto karelerinin Bitcoin'in hiç sevmediğini gördüm. Bitcoin haritasında çok olumsuz çalıştığını gördüm. Bu geçen yılda 1 Mayıs gününde olmuştu zaten. Venüs Plüto karesi.
Hı hı.
O zaman da günler öncesinden gelen ciddi bir düşüş yaşanmıştı. Acaba Bitcoin için siz ne dersiniz?
Bitcoin için açıkçası şöyle söyleyeyim. Ben bugün bu tarihten itibaren biraz Bitcoin'in geriye çekilmesini bekliyorum aslında. Yani böyle çok yatay bir pozisyonda gidip biraz aşağıya, biraz yukarı tarzına gidip ama daha sonrasında dediğiniz gibi belki ay bitişiyle birlikte özellikle şunu söyleyebilirim. 2 Mayıs günü e, ve bir dakika, 2 Mayıs günü ve 9 Mayıs'a kadar ben böyle çok aşağı yukarı, yani likidasyon almak babında büyük büyük iğnelerin, belki büyük düşüşlerin, büyük çıkışların gelebileceği konusunda düşüncelerim var.
Asansör, evet.
Gördüğümüz şey de onu gösteriyor aslında. Daha sonrasında da bu dönemlerde de bu yaşanacak bu şeyle birlikte zorlanacağımız, belki işte o Mayıs'ın sonuna kadar sürekli inişli çıkışlı bir piyasayla birlikte o düzenlemeyle biraz daha geri çekilip daha sonra toparlanmasını bekliyorum açıkçası.
Yani hocam o konuda ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Buradan kendisine de selam olsun. İlker hocamıza selam olsun. Çok selamlar.
<laughs> İlker hocama çok selamlar.
İlker, İlker hocamızın derslerini bizim öğrendiğimiz kadarıyla şimdi Admetos'a gidiyoruz biliyorsunuz, Venüs, Güneş, Merkür bunlar buralara giderken finansal piyasalarda özellikle kriptolarda biraz Haziran ayında yine temkinli olmak lazım.
Hı hı.
Çünkü Jüpiter Satürn karesini de düşününce, üst üste koyunca bir acaba diyor insan.
Kesinlikle.
Sanki biz bir Yeni bir rally için, yeni bir boğa için Haziran sonu, Temmuz ortasına kadar bekleyecekmişiz gibi görünüyor.
Hı hı.
Siz ne dersiniz?
Evet, evet. Ben de o tarihlere kadar piyasada biraz daha zorlanacak bir piyasa enerjisi görüyorum açıkçası.
Hı hı,
Fiyat konusunda tabii ki astroloji bize herhangi bir bilgi vermiyor. İlker Hocam sağ olsun, diğer arkadaşlar ve sizler sağ olun. Teknik konuda bize de çok destek veriyorsunuz. Kendimizi tabii ben de kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu alanda. Tabii teknik analizlerle birlikte gidilmesi gerekiyor.
hı hı,
Sadece biz öngörü yapabiliyoruz. Olacak olasılıkları tahmin edebiliyoruz açılardan. Teknik analizle mutlaka arkadaşların bunu e, bakarak ve irdeleyerek astrolojiyle birleştirerek götürmesi lazım.
hı hı.
Açıkçası biliyorsunuz 7 Temmuz 7-7-2025'te Uranüs ikizlere giriyor.
Evet,
O dönemden sonra ben piyasanın biraz yukarıya artık hareketleneceğini açıkçası düşünüyorum ama tabii Admetos kavuşumu 4 derece ikizlerde, sonra retro olacak, tekrar Uranüs boğaya girecek.
evet. Hı hı.
Asıl boğanın ya da asıl ilerlemenin ben Şubat 2026 Şubat sonrasında büyük bir hareketin o zamana kadar başlayacağını düşünüyorum.
Bu Uranüs Plüto trinesini de baz alarak doğru mudur hocam?
Hı hı. Evet, evet, tabii tabii, evet.
Aynı, zam aynı zamanda bu bahsettiğiniz dönemde Jüpiter retro yapmış oluyor.
Hı hı.
Yengeç burcundan tekrar dönüş yapmış oluyor.
Hı hı.
Düz konumuna geliyor. Ama yine de bu sanki Ağustos'tan sonra sanki artık yeni bir rally'nin yavaş yavaş ayak sesleri geliyor gibi. O zamana kadar o zamana kadar sabırlı olmak lazım.
Tabii tabii.
O zamana kadar ciddi risk almadan, bence benim görüşüm, ciddi risk almadan temkinli şekilde ilerlemek lazım. Düşüşleri değerlendirmek lazım kriptolar için.
Tabii ki tabii ki. Çok doğru söylediniz. Orada da mutlaka teknik analizle gitmeleri gerekiyor arkadaşlar.
Tabii tabii.
Sadece astroloji öngörü konusunda bize yardımcı olabilir. Fiyatın nereye gideceğini göstermez. Lütfen kendi risk analizinizi çok güzel yapın ve teknik analizle birlikte ilerleyin.
Teknik analizde zaten şöyle bir şey var. Yani baktığınız zaman trende, şimdi bunun ekran paylaşımını yapıp artık yayını farklı bir mecraya çekmek istemiyorum. Zaten 5 tepesi yaptı. Elliott 5 tepesi yaptı. A dibine indi. Şu anda B tepesinde dolaşıyor.
Evet.
Eğer buralardan son yaptığı 73.800 altına Bitcoin eğer yeniden bir iniş yaparsa oradan sonra C dibi arar ama oradan tutunursa artık oralar 74 üstü artık ciddi bir destek seviyesi olabilir. Ama 73.800 altına kırdığı zaman, oraya indiği zaman oradan sonra farklı bir senaryo başlayabilir.
Hı hı.
Tabii, yani yaklaşık Mayıs'ın ortasından sonra ben açıkçası o görüntünün daha çok netleşeceğini düşünüyorum. Hani seviye konusunda.
Evet evet. Hatta 5 Mayıs, 6 Mayıs gibi hocam o netleşir artık, direnç neresi, destek neresi bence o netleşir ama o zamana kadar da özellikle yarından itibaren biraz temkinli olmak lazım ki katılır mısınız bilmiyorum.
E, hı hı.
Pazar günü piyasa beklenmedik şekilde volatil olabilir.
Evet, evet, evet. Zaten hafta sonu biliyorsunuz normalde daha çok borsaların elinde olan bir piyasa oluyor genellikle.
Hı hı.
Borsalar istediği gibi, istediği şekilde yap, indirip çıkartma pozisyonları oluyor.
Tabii tabii.
Açıkçası ben biliyorsunuz hani biz astrolojide transneptünyenleri, işte orta noktaları, asteroidleri de kullanıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Şu an Mars Vulcanus dediğimiz transneptünyenle kavuşumda. Vulcanus da demek patlama demek. Yani yukarıya ivmelenme, mücadele etme demek.
Hı
Evet, bir Mars-Plüto karşıtlığımız var ama şöyle söyleyeyim. Piyasanın bu kadar ivmelenmesi, bu kadar ileriye, biliyorsunuz siz de zaten onu teknik analizde görmüşsünüzdür.
hı. Hı.
Aslında altı boş bir yükseliş bu.
Maalesef.
Yani desteklenmeyen bir yükseliş. Yani sonuna kadar savaşan, ilerlemek için savaşan, Vulcanus da buna destek alan bir aslında Mars görüntüsü olduğu için bu kadar yukarı ivmelendik. Açıkçası ben bu seviyelere kadar gelebileceğini düşünmemiştim ama ya Mars oradan uzaklaştıkça, Plüto'dan da uzaklaştıkça yani o aslında birbirlerine şu an onlar da güç savaşı uyguluyorlar diyeyim.
Aynen.
Evet, biz hep açıları şöyle değerlendiriyoruz. Evet, kare açı zor, karşıt açı zor, bizi zorlayacak ama orada da aslında karşıt açıdan baktığımızda da neyle karşı karşıyayız onu görüyoruz. O nedenle ona göre pozisyon alma ve pozisyonları ona göre ayarlama fırsatı da verdiği için karşıt açıyı burada ben açıkçası çok da kötü değerlendirmedim. Sadece gördüğünüz gibi Güneş Boğa'da 3 dereceye geldiği an, o tek karenin apeksindeydi Güneş. Depremin de olduğu gün aslında.
Evet.
Oradaki o güneşin etkisiyle bu kadar zorlandığımızı düşünüyorum. Aslında şu an Mars'ta Plüton'da birbirine güç mücadelesi uyguluyor. Yani gökte ne varsa yerde de o var bizde biliyorsunuz. Biz de aynı şey enerjiyi yaşıyoruz şu an.
Aynen.
Hı hı.
Hocam yine Güneş Mars karesini de biliyorsunuz bu süreçte etkisi oldu. Ama toparlarsa kriptolar için şöyle diyebilir miyiz? En azından 26 Nisan 5 Mayıs arası, 7 Mayıs arası teknik seviyeleri izleyip buralara göre yeni bir strateji oluşturulabilir.
Evet, evet, kesinlikle oluşturulabilir. Özellikle şunu söylemek istiyorum ben. 9 Mayıs'a kadar dikkatli olunması gerekiyor açıkçası.
Evet.
Benim gördüğüm etkilerle birlikte. E, çünkü Mars, Satürn, Hades orta noktası dediğimiz noktayla kavuşacak 9 Mayıs'ta.
Hı hı.
Biliyorsunuz Satürn Plüto orta noktası da bayağı yıkıcı bir etki verir.
Evet.
Kadersel bir etkidir ve çok zorlanılan bir yeri gösterir. Ben 9 Mayıs'ta tetikte olmaları gerektiğini, yatırımcı arkadaşlarım bu konularda tetikte olmaları gerektiğini aslında söyleyebilirim.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederim. Peki bu süreçte size aslında ben altın ve gümüş için
Hı hı.
2025 yılının genel bir analiz isteyeceğim ama bunu bu başka programda yapmak isterim.
Tabii ki.
Şöyle yapalım. Önümüzdeki süreçte kısa vadede astrolojik verileriniz altın ve gümüş için ne diyor hocam? Özellikle Mayıs ayı için bir özet geçebiliriz.
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Aslında biz geçmiş Mars döngülerinin, Mars Aslan döngülerinin diyeyim daha doğrusu, baktığımızda e, düzeltmeler ya da işte geri çekilmeler altında yaptığını gördük. Ama tabii o zamanlarda farklı açılarla da desteklendiği için farklı bir ivme vardı. Ve gördüğümüz kadarıyla da altının yükselişi Mars Aslan'a girdiğinden itibaren yavaşlamaya başladı aslında. Yani şöyle söyleyeyim, ufak düzeltmelerle, yani şu an bence altın düzeltmede. Düzeltme safhasında çok büyük geri çekilmeler aslında beklemiyorum. Ons bazında arkadaşlar bunu hani söylüyorum. Biz ons bazında inceliyoruz çünkü.
Hı hı.
Tabii Türk lirasına döndüğü zaman bizim e, farklı doların yüksek olmasından dolayı çok büyük düşüşler beklememeliler aslında burada. Yani altın ve gümüş bu sene aslında çok çok önemli göstergelerden biri ki Jüpiter yengece girdiği zaman zaten biliyorsunuz hep birlikte daha öncelerde de konuşmuştuk bunu. Biz gümüşte bir ayrışma, altından kaynaklanan bir ayrışma bekliyoruz. Yani şey yükselme bazında bir ayrışma bekliyoruz.
Hocam orada araya gireceğim. Daha önce Jüpiter Yengeç'e girdiğinde 2013 yılında gümüş e, ciddi bir düşüş yaşamış.
Hı hı.
Yıl boyunca düşüş yaşamış. Yani gümüş hiç yaramamış gümüşe Jüpiter'in yengece girişi. Bunu böyle soran arkadaşlarımız var. Daha önce geldiğinde neden yükselmemiş? Peki Jüpiter yengece girdiğinde yükseldiğinde e, Eğer işaret ediyorsa yükselişi, bu defa yükselecekse geçen sefer neden yükselmedi diye soranlar var. Arkadaşlara farklı destekleyici açılar veya kare açıların etkisinde olduğu için bunun çalışmadığını söylüyoruz.
Hı hı.
Fakat tabii grafik yalan söylemez. Grafik bize düştüğünü gösteriyor.
Hı hı.
Peki o zaman düştü hocam. Ben de size soruyorum. Şimdi nasıl yükselecek?
Şimdi nasıl yükselecek? Ben de altının futures gümüş vadeli işlemlerine açılış haritası var aslında. Ve Jüpiter yengece girdiği dönemi ben şu an ekranımda açıyorum hemen. E, Böyle söyleyeyim bununla ilgili. Burada da aslında Satürn Koç ve Neptün Koç'la birlikte burada alacağı etkilerle ben açıkçası bunun yükseleceğini düşünüyorum. Artı Güneş'i zaten 13 derece yengeçte olan bir gümüş haritası var elimizde. Ve artık yurt dışı piyasalarında belki hani çok fazla biliyorsunuz bu ticaret savaşlarıyla alakalı da çünkü gümüş vadelisini 9. evine yönetiyor Koç burcu. Burada ticaretten kaynaklanan, uluslararası ticaretle kaynaklanan süreçlerle birlikte belki piyasada çok fazla olamamasından dolayı yükselişlerin olabileceğini burada söyleyebilirim. Ve baktığım zaman burada gümüşün ayının yay burcunda olduğunu ve zaten şu an Jüpiter ikizlerle birlikte karşıtlık enerjisinden bu kadar düştüğünü açıkçası söyleyebilirim. Burada artık gümüşün haritasında açıkçası şunu söyleyeyim. Mars'ın ve Jüpiter'in üzerinden bir güney ay düğümü geçecek ve bununla ilgili arka planda, çünkü Merkür de 8. evde ve Aslan'da. Arka planda bir sürü dönen, işte biliyorsunuz vadeli işlemlerde nasıl manipüle edildiğini falan biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Onlarla ilgili bazı süreçlerin artık kontrol edilemeyecek ya da yapılan işlemlerin e, ya da gizliliklerin ortaya çıkabileceğini ve bunu tutamayacakları bir süreç gibi algılıyorum ben baktığım zaman.
Hocam, burada ben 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 bir dipnot vermek istiyorum.
O nedenle.
Bu Mayıs ayında Lehman Brothers gibi veya Haziran ayında Bir küçük veya orta ölçekli bir bankanın iflas söz konusu olabilir.
Tabii ki.
Bunun peşinden gümüş piyasasında bankaların bir türbülansa girmesi e, beklenebilir.
Kesinlikle olabilir. Zaten şu an baktığın zaman da aslında güneşinin üstünde şu an Hades dediğimiz bir transneptünyen var.
Hı hı.
Belki baskılanmasının e, bu kadar hissetmemizin ya da son yıllarda bu kadar fazla gümüşün değerinin aslında normal değerinde değil biliyorsunuz aslında gümüşte altın gibi, hatta altından daha fazla katlı olması gerekirken şu an o pozisyonda değil.
Tabii ki. Ya ras, rasyo olarak tarihsel rasyosu ons bazında 12'ye 16 iken şu anda 90 seviyelerinde. Bu yüzün üzerine çıkmıştı. Yani eğer altın rasyosu ortalamasına gelirse gümüşün şu anda 200 dolar, 220 dolar bandına çıkması gerekiyor.
Hı hı. Evet, açıkçası böyle bir şey bekliyorum ki gümüşün Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü haritasından baktığımız zaman 29 derece Koç şey 29 derece Aslan ve Kova hattında olduğunu görüyoruz. E, artık biliyorsunuz Uranüs Boğa ile burası tetiklenecek. Anlatabiliyor muyum? Çok o kadar hepsi birbirine aynı zamanlarda denk geliyor ki.
Evet.
Uranüs'ün oradan orayı tetiklemesi, oradaki aslında görünmez olan birçok şeyin ortaya çıkması gibi bunları söyleyebiliriz aslında.
Hocam bunu Hocam bunu gümüş için özel bir program yapalım. Bunu burada daha kapsamlı olarak raporları çıkaralım isterseniz.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, sadece gümüşe dair.
Hı hı.
Bir de altına konuşuruz o zaman. Daha faydalı olur, daha bilgilenici olur, daha komplike olur.
Tabii ki.
Zaten bu anlattığınız, şu anda verdiğiniz bilgiler bile bir ders niteliğinde. Ee, çok teşekkür ediyoruz bu verdiğiniz bilgiler için.
Hı hı.
E, yayınımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum. Süreyi de çok uzatıp sizi yormak istemiyorum hocam.
Ben de çok size
Eklemek istediğiniz bir şey yoksa tamamlamak istiyorum.
Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Çok güzel bir keyifli bir sohbet olarak da gerçekleşti. Ben çok teşekkür ederim. E, arkadaşlara da yatırımlarında riski minimize ederek önümüzdeki dönemlerde yatırımlarında daha akıllıca ve profesyonel yerden destek alarak belki öngörülerini teknik analizle ilerleterek bir süreç yönetmeleri gerektiğini söyleyebilirim. Ne mutlu bana. Sağ olun, bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ederim. Tekrar inşallah başka yayınlarda da görüşmek üzere.
İnşallah. İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi günler.